Arkadaşlar merhaba, Python derslerine hoş geldiniz. Önceki videoda Python'da listeleri görmüştük. Bu videoda da liste metotlarına göz atacağız. Hemen Visual Studio Code'u açıp yeni bir dosya oluşturuyorum. İsmini listmethods.py yapıyorum. Önceki videoda nasıl liste tanımlayacağımızı öğrenmiştik. Şimdi listelere farklı işlemler yapmamızı sağlayan metotları göstereceğim. Stringlerde de vardı hatırlarsanız, orada da farklı metotlar vardı. Listelerin de kendine özel metotları var. Önceki derste mesela alınacaklar listesi yapmıştık. Yine alınacaklar listesi şeklinde bir liste tanımlayalım. Alınacaklar diyelim, eşittir kitap, defter, kalem, silgi diyelim. Tabii bunları string olarak tırnak içinde yazıyorum. Şimdi önceki videonun sonlarına doğru append metodundan bahsetmiştim. Alınacaklar nokta append dediğimizde bize yeni bir listenin sonuna yeni bir öge eklememizi sağlıyordu. Mesela ne ekleyelim? Kalem tıraş ekleyelim. Bunu yazdırdığımız zaman kalem tıraşı bu listenin sonuna ekliyordu. Çalıştıralım. Hep beklediğimiz gibi kitap, defter, kalem, silginin sonuna kalem tıraş ekledi. Şimdi daha farklı metotlar da var. Bunlara bakalım. Mesela buradan silgiyi silmek istersem alınacaklar nokta remove deyip istediğim öğeyi silebiliyorum bu remove metoduyla. Silgiyi silelim mesela. Buraya silgiyi ekledim. Çalıştırdığım zaman silginin buradan gitmesini bekliyorum. Kitap, defter, kalem, kalem tıraş kaldı. Silgiyi sildik, kaldırdık. Şimdi bunu yorum satırı yapalım. Yani yorum satırı daha önce bahsetmedim sanırım. Kodun derlenmesini, mesela bu satırı yorum satırını alınca bu satır artık çalışmıyor. Sadece normal düz yazı gibi oluyor. Mesela yorum ekleyelim buradan. Şu şekilde remove metodu diyelim. Bu yorumlayıcı tarafından derlenmiyor, yorumlanmıyor. Sadece bilgi metni olarak kullanıcıya göstermek için kullanıyoruz veya çalıştırmak istemediğimiz kodların başına hashtag işaretini ekleyerek yorum satırına çevirebiliyoruz. Burada mesela silgi diyerek direkt silgiyi silmiştik ama belki ben indeksinden silmek isteyebilirim. İndeks numarasına göre, yani 0, 1, 2, 3. indeks. 3. indeksi silmek istersem ne yapacağım?
O zaman da pop metodunu kullanacağım. Şuradan yorum satırıyla pop metodu diye başlık koyalım. Şimdi alınacaklar nokta pop diyorum. Burada silmek istediğim ögenin kaçıncı indekste olduğunu yazıyorum. Mesela ilk ögeyi silmek istersem, kitabı buradan silmek istersem 0 diyorum buraya. Çalıştırdığım zaman bana kitabı siliyor. Burada silgi geri geldi çünkü bu satır artık çalışmıyor. Yani yorum satırını aldık. Şimdi pop metodunu da yorum satırı alalım. Bu listenin içindeki tüm verileri, tüm ögeleri temizlemek istersek clear metodunu kullanıyoruz. Alınacaklar nokta clear dediğim zaman listenin içindeki tüm öğeler siliniyor. Çalıştırdığım zaman bana boş bir liste döndürmesini bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada boş liste döndürdü. Şimdi bunu da yorum satırı yapalım. Çalışmasın artık. Çünkü her seferinde çalıştırsak zaten listemiz boş kalır. Şimdi bir diğer metodumuz reverse. Reverse metodu bizim listeyi ters çevirmemizi sağlıyor. Nasıl yani? Hemen yapalım. Reverse dediğimiz zaman ürünü alınacakları yazdırdığımızda kodu çalıştıralım. Buradaki kitap, defter, kalem, silgi ve kalem tıraş şeklindeydi normalde. Ama reverse metodunu kullandıktan sonra ters döndü liste. Yani sondaki öge ilk başa, baştaki sona geldi. Kalem, tıraş, silgi, kalem, defter, kitap oldu. Şu append metodunu da yorum satırı yapalım. Çalışmasın artık. Yani liste sadece bu kadar olsun. Şimdi reverse metodunda yorum satırını alıyorum. Bir ögenin, bildiğimiz bir öğenin, listede olduğunu bildiğimiz bir öğenin kaçıncı indekste olduğunu öğrenmek için indeks metodunu kullanıyoruz. Mesela defter öğesine bakalım. Alınacaklar nokta, şuraya başlık koyalım önce. İndeks metodu diyelim. Alınacaklar nokta indeks defter metodu, defter ögesi pardon. Defter ögesi kaçıncı indekste bana bunu söyle diyorum. Bunu da bir değişkene atayalım. İ olsun mesela. Ya da indeks numarası olsun.
eşittir alınacaklar nokta indeks defter dedik. Şimdi bu indeks numarasını yazdıralım. Print indeks numara diyelim. Çalıştırdığım zaman önce listeyi yazacak. Sonra da defterin kaçıncı indekste olduğunu yazacak. Birinci indekste diyor. Bakıyorum. Evet, 0. Birinci indeks doğru. Bu arada listeler 0. indeksten başlıyor. Bunu önceki videoda anlatmıştım. Eğer izlemediyseniz önceki videoyu izledikten sonra bu videoyu izleyin. Daha faydalı olacaktır. Count metodumuz var bizim. Mesela bunları yorum satırı yapalım. Hashtag koyuyorum başlarına. Pardon, bunu değil şu. Ben bu alınacaklar listesine geliyorum. Buraya bir kitap daha ekliyorum. Sonuna bir kitap daha ekleyebilirim. O zaman bizim listemiz kitaptan iki tane yazması lazım. Hem başta hem sonunda kitap var. Bakalım doğru mu? Evet, kaç tane yazarsak yazalım hepsini gösteriyor bize. Ben burada kaç tane kitap olduğunu, kitap öğesinden kaç tane olduğunu öğrenmek istersem count metodunu kullanıyorum. Count metodu diye başlık atayım. Alınacaklar nokta count. Kitap dersem bana kaç tane kitap olduğunu yazdırmasını bekliyorum. Bunu da bir değişkene atayalım. Kitap sayısı olsun. Kitap sayısı eşittir alınacaklar nokta count kitap dedim. Bunu yazdıralım. Print kitap sayısı. Şu indeks numara yazdıran kodu yukarıya alalım, kafamızı karıştırmasın. Şimdi count metoduyla kaç tane kitap olduğunu saydırmak istiyorum. Bak, kitap sayısını yazdıracak. Sonra listenin tamamını yazdıracak. Bakın bana iki değerini veriyor. Doğru mu? Evet, iki tane kitap değeri var. Daha sonra bir başka metodumuz var bizim insert adında. Bunları yorum satır yapıyorum. Insert metodu şeklinde başlık atıyorum. Yani insert metodu da bizim istediğimiz bir indekse, örneğin sıfırıncı indekse veya hangi indeksi belirtirsek birinci indekse mesela başka bir değer atamak istiyorum. Yeni bir değer eklemek istiyorum. Alınacaklar nokta Insert diyelim. Önce kaçıncı indekse değer eklemek istiyorum, öge eklemek istiyorum. Bunu yazıyorum. Mesela ikinci indekse yeni bir öge ekleyelim. Bu da mesela cetvel olsun. İkinci indekse cetvel öğesini ekle dedim şu an insert metoduyla. İkinci indeksteki değeri, listenin ikinci indeksi cetvel olacak. 0, 1, 2. Yani kalem olan yerde cetvel olacak. Diğerleri birer birim sağa kayacak şimdi. Çalıştıralım bakalım. Evet, kitap, defter. İkinci indekste cetvel var. Diğerleri birer birim sağa kaydı. Bir diğer metodumuz var bizim sort isminde. Bu ama sayısal verilerde çalışıyor. Daha çok sayısal listelerde kullanıyoruz. Bunu yorum satırı yapalım alınacakları. Yeni bir liste tanımlayalım. Fiyat listesi olsun mesela. Fiyat listesi eşittir diyorum. Bu sefer integer tipinde değerler ekliyorum. 100, 300, 98 diyelim. 12 olsun. 25 olsun. 255 olsun mesela. Bu fiyat listesini ben küçükten büyüğe sıralamak istersem sort metodunu kullanıyorum. Fiyat listesi nokta sort diyorum. Daha sonra ben fiyat listesini yazdırdığımda bana bunu küçükten büyüğe sıraladıktan sonra gösteriyor. Evet, 12, 25. Normalde biz 100, 398, 12, 25, 255 şeklinde yazmıştık. Sort metodunu kullandığımız için daha sonra bize küçükten büyüğe sıraladıktan sonra döndürdü. 12, 25, 98, 100, 255, 300 oldu. Bu metotları tek tek ezberlememize gerek yok. Kullandıkça öğreniyoruz. Bunu yine string metotlarında söylemiştim. Chrome'dan şöyle getireyim. W3 Schools isminde bir sitemiz var bizim. Burada Python tutorial'lar var. Buraya tıkladıktan sonra arama kısmına list methods yazarsanız tamamına erişebilirsiniz. Burada bakıyorum. Python list methods linkine tıkladıktan sonra bana bütün liste metotlarını gösteriyor. Bunları tıklayıp tek tek tıklayıp detaylı görebilirim ve burada denemeler yapabilirim mesela. Burada try it yourself'e tıkladıktan sonra bana bir kod ekranı açıyor. Tarayıcıda çalışıyor bu. Kendisi bir kod veriyor. Bunları tek tek çalıştırabiliyoruz. Deneyebiliyoruz yani. Burada da çıktı veriyor. Bize apple, banana, cherry demiş mesela. Orange'ı eklemek istemiş sonra. Ben buraya kod ekleyebiliyorum. Fruits mesela, bize fruits isminde vermiş listenin adını. Buna ekleme yapalım. Append diyelim mesela. Melon diyorum. Bunu çalıştırdıktan sonra run'a basıp burada bana melon değerini ekliyor. Bunları tek tek deneyebilirsiniz. Her bir metodun üstüne tıklayıp detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Mesela pop metoduna geliyorum. Buradan yine benzer şekilde deneyebiliyoruz. Bize sintaksını gösteriyor. Yani nasıl yazacağımızı gösteriyor. İçine hangi parametreler aldığını gösteriyor. Nasıl çalıştığını gösteriyor ve denememize izin veriyor. Kod yazıp, tarayıcı üzerinde kod yazıp çalıştırabiliyoruz. Bunu da kullanabilirsiniz. Ama burada diğer konulara da aynı şekilde bakabilirsiniz mesela. Önceki anlattığım konular da var burada. Tamamını görebilirsiniz. Bu video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere.